Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bir ay, iki ay sonra yeniden buluştuk. Ona sevinelim biraz. Değil mi arkadaşlar? Yani şimdi arkadaşlar, şimdi oyuna geçiyoruz. Nokia Poster'ı biliyorsunuzdur. Arkadaşım Nokia Poster ama gerçeğini görmek istiyorsanız normalde arkadaşım, yani şey olarak diyorum. Şimdi prova gerek biraz kutu kasak. Sizlere yorumlara yazın. Nokia Poster'ın gerçek ismini bir tahmin etmeye çalışın. Şimdi ilk önce arkadaşlar özlemişsinizdir. Bak şimdi Squeak gelecek, bak gördüğünüz gibi. Squeak'i deneyelim istiyorsanız sizin için. Yorumlara yazınız Squeak güzel karakter mi kötü karakter mi yazın. Bak böyle karakter. Şöyle atıyorsun yapışıyor. Bak mesela örnek şuraya atıyorsun oluyor. Şuraya atıyorsun iki kişi alıyor. Şuraya attın ama bak ultisini gördün, 4000 vurdu. Bak arkadaşlar 3000 vurdu şimdi. Aslında kaç hasar veriyor bak buradan görebilirsiniz. Yorumlara yazın Squeak mi daha iyi belli mi? Bak şimdi göreceksiniz. Şunu bir atalım bu boncuklara. Bu robotlara atalım bir. Ölürler bunlar tek. <coughs> Bak çoklu çoklu vuruyor bak arkadaşlar. Bak. Bak şöyle. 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 Gördüğünüz gibi Spike gibi vuruyor. Spike'ın ya kardeşi ya da abisi olarak geçiyor. Ama yani yorumlara yazınız. Beni kodu söyleyeceğim ama o da 100 gün sonra. Hadi şimdi çıkış diyelim. Squeak'in genel güzel aslında ama şimdi size göre iyi mi ben bilmiyorum. Yorumlara yazınız. Ama <clears throat> karakter çıkmak, karakterimiz Bana istiyorsanız yorumlara yazın. Bana ne çıksın arkadaşlar sizce? Ama bunu yorumlara yazmayabilirsiniz. Bak şimdi kodumu buraya koyuyorum. Bunu hiç silmeyeceğim. Siz bunu yazın, tamam mı? X, N, L, C, C, B, K, 5. Bunları yazınız. Bunları yazdıktan sonra zaten ben davet olacak burada. Ben kabul ederim. Tamam mı? Bir de şey diyorum. Ne? İlgili size bir şey göstermek istiyorum. Hani Squeak güzel ya. İşte Squeak'in bak şöyle bir detayı var. Spike'e benzemiyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Böyle bence yeni karakterler gelsin değil mi arkadaşlar? Gelsin ya bence. Böyle güzel oluyor ama böyle yani karakter gelmeyince de sinirleniyorsun değil mi arkadaşlar? Bence bir el girelim, dur. Sizin için giriyorum. Leon alayım. Crow mu daha iyi, Leon mu daha iyi? Yorumlara yazınız lütfen. Artık hiç kimse tahmin edemiyor. Spike mı en iyisi? Amber mı? Şu mu mu mu? Neyse artık. Tamam hadi. Arkadaşlar şimdi oynuyorum. Ah be, öldüm ya. Güzel güzel. Aynı anda öldük Stu'yla. Ah be, öldüm ya. Leon bazen böyle olabiliyor. Normal yani. Oynayışımıza göre. Ben Leon'u o kadar çok oynamıyorum yani. Nadir.
Arkadaşlar ben oyunu bırakayım bak. Gördüğünüz gibi nasıl? Aa, arkadaşlar tuttum. Yes be, yendik. Arkadaşlar görüşürüz. Sizlerden bir şey daha istiyorum. Sonra zaten kapatacağız yayını. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bugün akşam saat 7-6'da yeniden bir tane video çekeceğim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.